Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Stacie'yi açacağız. Ben de Skipper, Skipper, Barbie ve Chelsea vardı. Skipper'ı açıyoruz bugün. Dün de görmüş müsünüzdür bilmiyorum. Monster High açmıştım. Size bir göstereyim. Şimdi lafı uzatmadan hadi geçelim, başlayalım. Oradan açık bir yeri vardı marketin oradan. Migros'ta. Migros A V M'de herkes var. İster, ister sipariş edin alın. İsterseniz de alın. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Çünkü çok mutluyum. Barbie koleksiyonum tamamlanacak. Bende Ken de var. Bu da geldi. İlk şu çadırı alalım. Bakın böyle güzel bir çadır var. Şimdi köpeği alalım. Köpek, köpek, köpeği. Köpek, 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 köpek. Şunu keseyim şu ipi. Galiba Stacie sığmaz bu çadıra. Bakın. Bu kesinlikle köpeğin çadırı. Çadırımız burada. Burada köpeğimizi de içine koyalım. Görebilir misiniz bilmiyorum. Tamam, ben alayım bunu. Aldım. Böyle koyayım. Köpek de girsin içeriye. Yatsın burada. Şimdi sırada neyi açalım? Bakın burada bir tane harita var. Harita. Çok güzel bir harita. Katlanması için de yapmışlar. Sticker mı gördüm ben de burada? Bu eşya bölümü alınabiliyor. Biz bunu alalım komple. Çok güzel bir orman sticker var. Ormanda olan canlıların, kampın falan. Bir pusula yönümüzü kaybedersek. Ormanlarda ne vardır? Burada da var. Kelebek. Bir tane de kelebeğimiz var ama ben alamıyorum. İşte kelebeğimiz bu. En son Stacie'yi alacağız.
Şimdi orada oyunu sıkılırsak oyun oynamamız gerek. Oyun için bir tane de adını bilmiyorum. Size çıkardığımızda bir tane köpek çantası, yani çanta, buraya köpeği koyuyorsun. Dur hemen deneyelim, olacak mı? Deneyelim. Oldu. Bakın. <laughs> Çok şirin oldu. Şu makas da deneyeyim. Arkadaşlar bunu da çıkardık. Şimdi be- bebeği açayım. Arkadaşlar bebeğimiz de burada. Çok güzel. Bir bebek sarışın, saçı uzun. Çok güzel böyle. Üstünde de kelebek mi yok? Kelebek şekli var ama kelebek defter var. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Görüşürüz.